Erzincan'da 24 Ekim 2018 tarihinde operasyon bölgesine giderken içinde bulunduğu aracın şarampole uçması neticesinde şehit olan jandarma uzmanı onbaşı Furkan Kaplanbaba'nın mezarına gelen annesi Ayfer Kaplanbaba oğlunun kabrinde dualar okuyup fotoğrafını sevdi. 6 yıldır anneler gününü buruk geçiren Kaplanbaba her özel günde oğlunun mezarına geldiğini belirtti.
Allah razı olsun. Aynen dediğiniz gibi oğlum gelemedi. Her özel günde olduğu gibi biz onu ziyarete geldik. Çok zor. Rabbim kimseyi evladıyla imtihan etmesin. İnsanın bir tarafı yok gibi yaşar mı? Bir kolun yok. Bütün sevinçlerin, üzüntülerin, her şeyin yarım. Hediyesini alır gelirdi. Furkan zaten çok başka bir çocuktu. Eve ne lazımsa her şey. Bana da özel şeyler. Hala kullandığım eşyaları eve lazım olan şeyleri alırdı hep. Bana lazım olan kıyafet, eşarptı, çiçek de aldığı oldu. En son hediyesi de bir yemek takımıydı.
Anneler Günü bütün dünyada, Türkiye'de çeşitli etkinliklerle kutlanırken Düzce'de Özge Yalın Yılmaz isimli genç kadın İsrail'in Filistin'e uyguladığı zulme dikkat çekmek adına farkındalık çalışması yaptı. Bu çerçevede 15 Temmuz Parkı'na gelen Yılmaz, savaşta hayatını kaybeden hemcinslerini temsilen koyduğu ayakkabıların içine karanfil bıraktı. Yılmaz, meydana koyduğu Filistin'de anneler kan ağlıyor, anne olmak hiç bu kadar zor olmamıştı, daha kaç annenin yüreği yanacak, cennet annelerin ayakları altındadır, Filistin'de kan ve barut kokusu son bulsun, çocuklar annesiz kalmasın yazılı pankartlarla yaptığı çalışma vatandaşlardan büyük ilgi gördü.
İsmim Özge. Düzce'de yaşıyorum. Şöyle, Gazze'de ölenlerin %70'i kadın ve çocuk. Biz bu anneler gününe içimiz buruk giriyoruz. Daha kaç çocuğun annesiz kalması gerekiyor ya da kaç annenin çocuğunu kaybetmesi gerekiyor? Bilmiyorum ama bu savaşın artık durması gerektiğini düşünüyoruz. Annelerimiz daha fazla ağlamasın, üzülmesinler. Evet, orada ölen bütün annelerimizi temsil ediyor. Tabii ki sayı olarak az.
Arkadaşlar bir sussanız biz görüntü alsak. Sonra konuş.
Bolu Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nde çalışan 44 yaşındaki Filiz Şahan 9 yıldır kar, güneş, yağmur, çamur demeden çocuklarını okutmak için çalışıyor. Eşinden boşandıktan sonra maddi sorumluluğu artan iki çocuk annesi Şahan, şehrin sokaklarını güzelleştirmek için tüm özverisiyle sokak sokak çalışma yapıyor. Ara sokaklarda fazla uzayan çimleri, zararlı otları eline aldığı makineyle biçen fedakar anne, 8. sınıfa giden oğlunu okutmak için ter döküyor. Sabah işine giden Şahan, mesai bitiminden sonra evindeki işleri tamamlıyor.
Filiz Şahan, Park Bahçelerde çalışıyorum. 44 yaşındayım. Evli, evlendim, ayrıldım. 3 tane oğlum var.
Evet.
Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın.
Biri ortaokula gidiyor, son sınıfta. 9 senedir park bahçelerde çalışıyorum. Yani biz kadınların işi zor. Yani gerçekten bir çalışan anne olarak park bahçelerde gördüğüm işler, yaptığımız işler, ablaların yaptıkları hepsi gerçekten ağır işler ki bizim işimiz sadece burada bitmiyor. Eve gidiyoruz. Bir de evde çocuklarla uğraşıyoruz işte. Yemekti falan, işte ev işleri. Yani zor. Kadın işi gerçekten çok zor. Bir anne olmak daha bir ağır bir mesuliyet şey yapıyor. Yani Allah bütün annelere kolaylıklar versin.
Yani
Eşlerin de annelere çok yardımcı olması gerekiyor bu konularda bence. Çünkü zaten kadın yorgun gidiyor evden, işten eve. Bir de evde koşturuyor. Bitmiyor yani kadının mesaisi. O yüzden kadınlarımıza bence biraz daha özen göstermeliyiz. Her konuda daha iyi şartlarda çalışmalarını gerekiyor bence. Çok ağır. Onlarla yani böyle tamam çok severek yaptığınız bir şey ama hani annelik sanırım ebedi süren bir meslek gibi bir şey. Yani o yüzden yani çok gocunmuyorsunuz. Hem evi maddi açıdan çeviriyor hem temizliğiydi, yemeğiydi falan. Yani kadınlar gerçekten aşırı derece yoruluyor. Büyük oğlum büyük, o okumuyor.
evet.
Küçüğü okuyor ortaokul son sınıfta. O evet şu an mesuliyeti bana ait. Her türlü maddi manevi her şeyini karşılayan benim. Yani o yüzden
Tek gayeniz ne peki?
zor yani. Gayemiz onlar hani büyüsünler, iyi bir meslek sahibi olsunlar.
Çocuklarla ilgili.
Tek istediğimiz o. Biz olamadık anneleri olarak hani belki ama onları daha iyi yerlerde görmek istiyoruz. Tek amacımız o. Onlar için.
Peki onun için mi cefa çekiyor anneler?
Evet. Hem evlatlar için hem yaşamak zorundayız bir şekilde.
Buradan annelere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Annelere Allah sabırlar versin, güç kuvvet versin diyorum. Gerçekten hem evde hem işte çalışan anneler çok zor. Yani Allah onlara kolaylık versin, güç kuvvet versin hepimize de. Çocuklarını da Allah bağışlasın. Bütün annelerin de anneler günü kutlu olsun.
Türk Sosyal Bilim Camiası'nın büyük ismi Erol Güngör vefatının 41. yılı dolayısıyla Düzce'de anma programı ve panel düzenlendi. Düzce Valiliği, Düzce Belediyesi, Düzce Üniversitesi ve Kültür Ocağı Vakfı işbirliğinde hazırlanan anma programı Profesör Doktor Erol Güngör'ün adını taşıyan Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi.
Bulduğumuz Erol Güngör dostlarından oluşmaktadır. Erol Güngör dostları hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ben Erol Güngör hocamızı gıyaben ama kitaplarından okudum. Muhterem bir şahsiyeti, bir filozofu, bir düşünce adamını burada anmaya vesile kıldılar. Ruhu şad olsun Erol Güngör hocamızın.
Türk düşünce hayatının sizler gibi önde gelen isimlerini Düzce'mizde ağırlamaktan, sizlere ev sahipliği yapmaktan büyük bir onur duyuyoruz. Başta sosyal psikoloji olmak üzere birçok alandaki düşünceleriyle bizleri etkileyen, düşünce hayatımıza yön veren, çok sayıda bilim insanının yetişmesine vesile olan Profesör Doktor Erol Güngör'ü vefatının 41. yılında saygı, rahmet ve şükranla anıyorum. Bugünkü panelde rahmetli Erol Güngör'ün başta sosyal meseleleri olmak üzere ahlak, cemiyet, sosyal psikoloji, kültür ve milli değerler hakkındaki düşüncelerini konuşacağız. Birçok kültürel, sosyal, eğitsel toplantıya ev sahipliği yapan bu binaya Erol Güngör'ün adını vermeyi kendimize ve gelecek nesillere karşı tarihi bir sorumluluk olarak ele aldık. Umarım Erol Güngör'ün ismi çok daha fazla eserle birlikte anılır. Davetimize icabet eden saygıdeğer panelistlerimize, hocalarımıza, araştırmacılarımıza ve akademisyenlerimize şahsım ve değerli Düzceli hemşerilerim adına şükranlarımı sunuyorum. Bu vesileyle bir kez daha Profesör Doktor Erol Güngör'ü rahmet ve minnetle anıyorum.
Erol Güngör'ü ben daha çok kitaplarıyla tanıdım. Hem hukuk, hem felsefe, hem sosyal psikoloji, sosyoloji, psikoloji farklı alanlarla multidisipliner bir yaklaşımı var. Yani hocalarımız beni bağışlasın. Bendeki izi bu. Çünkü birazdan daha çok kıymetli hocalarımız çok farklı, daha derin analizler sizlere yapacak. Ama orada şöyle bir şey var kitaplarının bir yerinde. Hem kendi kuşağına hem bizim kuşağımıza aydın olmak üzerine çok büyük görevler yüklüyor.
Türkiye'de sosyal psikolojinin kurumsallaşması noktasında çok kıymetli hizmetler vermiş olmaktan öte, Türkiye'de doğmuş, Türkiye'yi tanımış, bunun üzerine Avrupa'da ve Amerika'da eğitim hayatına devam etmiş, yani dünyayı tanımış olmanın ötesinde Türkiye'de sosyal meseleleri tam ortasından kavramış, sorunu sağa sola çekmeden, eğip bükmeden doğru bir şekilde tahlil etmesi bence baktığım yerden Erol Güngör'ü bir sosyal bilimci olarak, bir sosyal psikolog ve sosyolog olarak kıymetli kılan, diğer akademisyenlerden farklılaştırarak onu mütefekkir kılan yönü olarak baktığım yerden böyle görüyorum.
Bütün yaptıkları, yani akademik çalışmaların dışında aydınlara ve toplumun geneline hitap etmek üzere yazmış olduğu eserlerin tamamı bu beş büyük kırılmanın izlerini silmeye katkı sağlamak amacıyla yazılmış kitaplardır.
Sosyal ilimler ve manevi ilimler alanına geçtiğimizde sosyal ilimler ve manevi ilimler alanında tam tersi bir durumla karşı karşıyayız.
1980'den belki en azından Erol Güngör penceresinden bakıldığında daha ümitli olmamız da gereken bir yerdeyiz.
Sayın Valim buradayız efendim. Buradayız efendim. Sayın Bakanım.
Bolu'ya eğitim ve sağlık alanında kazandırdığı, çok sayıda tesisle halkın gönlünde taht kuran ve 93 yaşındayken hayatını kaybeden hayırsever iş adamı İzzet Baysal'ı anmak için her yıl düzenlenen İzzet Baysal Şükran Günleri'nin bu yıl 35.si düzenlendi. Bolu Kent Konseyi tarafından büyük emekle hazırlanan program 3 gün sürdü. Şükran Günleri'nin son gününde vatandaşlar el emeği ürünlerini İzzet Baysal Caddesi'nde kurulan tezgahlarda satışa sundu. Bolular tarafından Bolu'nun babası unvanına sahip olan İzzet Baysal'ın anma etkinlikleri kent genelinde büyük bir coşkuyla kutlandı.
Ha, onu bilmiyorum.
İki tane peynirli. Buyurun kabaklı gözlemeler.
Yöresel ürün mü abi? Yöresel ürün mü?
Yöresel ürün tabii ki. Bolu'ya has. Patates ve kabaklı Bolu'ya has gözlemeler. Ispanak her yere yapılır. Bu kabaklı mı? Bu patatesli efendim. Bunlar 30 lira. Kabaklı burası 50 lira.
İzzet Baysal benim için her şey. Yani herkes eğer benim gibi İzzet Baysal'ı severse Bolu'yu da sever.
İzzet Baysal günlerinde her zaman biz böyle etkinlikler seviyoruz. Önce onun mezarına gidip sabah onun duasını yaptıktan sonra bu etkinliklerimizi böyle sürdürüyoruz. Onun adını sürdürmeyi seviyoruz. İzzet Baysal'ı ismini Bolu'dan çıkardığımızda geriye bir hiç kalır. İzzet Baysal Bolu'nun mimarıdır. O her şeydir. Onun kıymetini, anısını yaşatmamız lazım. Yani bir vatandaş, bir Bolulu olarak benim gibi birçok kişi de onu yaşatıyor yani. Bunu farkındayım ben.
Siz ne satıyorsunuz tezgahınızda? Kaç ay önceden hazırlanmaya başladınız?
Ben gerçekten bu heyecan veriyor İzzet Baysal günlerine hazırlanmak bize. Ben el emeklerimi yapıyorum. Değişik şeyler, mumluklar süslüyorum. Ahşap mumluklar yapıyorum. Elimle yaptığım takılarım. Bir şeyler yapıyorum işte. Anahtarlıklar falan. Şöyle bir göstereyim mi size? Nerede izleyeceğim ben kendimi? Ben bilmiyorum.
Kaza Çoban Kavşağı'nda meydana geldi. Alınan bilgilere göre Akçakoca'dan Düzce istikametine seyir halinde olan araç sürücüsü kayganlaşan yolda direksiyon hakimiyetini kaybedince refüje çıkıp elektrik direğine çarptı. Çarpışma sonrası araç sürücüsü ve yanındaki yolcuların yardımına vatandaşlar koşarken kaza maddi hasarla atlatıldı. Olay Konuralp Çarşı içinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre bir mekanın içerisinde iki grup arasında belirlenemeyen bir sebeple tartışma çıktı. Tartışmanın hararetlenmesinin ardından gruplar dışarı çıkarak sokak ortasında kavga etmeye başladı. Bölgeye çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Yaklaşık 20 kişilik grubun birbirine girdiği kavgayı polis ekipleri biber gazıyla ayırdı. Olayla ilgili olarak 5 kişi gözaltına alındı.
Hani? Mert mi?
Kaza, TEM Otoyolu'nun Hendek geçişi, Balıklı İhsaniye mevkii Ankara istikametinde meydana geldi. 28 EE 540 plakalı demir boru yüklü tır sürücüsü Hüseyin Özdemir lastiğin patlaması neticesinde emniyet şeridine park etti. Hüseyin Özdemir lastik kontrolü yapmak için Sevgi Özdemir ile tırdan indikleri esnada aynı istikamette seyreden YK idaresindeki 41 AEC 388 plakalı hurda yüklü tır park halindeki tırı arkadan çarparak yan yattı. Meydana gelen kazada YK idaresindeki tır bariyerlere çarparak devrilirken Hüseyin ve Sevgi Özdemir olay yerinde hayatını kaybetti. Dehşet verici kazada tırın taşıdığı demir borular ise sürücü camını kırarak dışarıya çıktı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık, itfaiye, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi.
Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralı olan YK isimli tır sürücüsünü hastaneye sevk etti. Bölgede yapılan incelemelerin ardından Hüseyin ve Sevgi Özdemir'in cansız bedenleri hastane morguna sevk edildi. Meydana gelen kaza sebebiyle tek şeritten sağlanan trafik araçların bulunduğu yerden kaldırılması sonrasında normale döndü. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Recep.
Kaza TEM Otoyolu'nun Bolu geçişi Yakuplar Köyü mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul istikametine seyreden Abidin K idaresindeki 34 CLD 583 plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle kontrolden çıktı. Kontrolden çıkan otomobil bariyerleri aşarak şarampole uçtu. Meydana gelen kazada otomobilde bulunan 4 kişi yaralandı. İhbar üzerine bölgeye sağlık, polis, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Şarampole uçan araç içerisinden çıkarılan yaralılar ambulanslarla hastaneye sevk edildi. Kazada yaralanan bir kişinin durumunun ağır olduğu öğrenildi.
Kaza Tabaklar Mahallesi Şeref Sokak üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Haznedar Sokak üzerinde seyreden Yavuz U yönetimindeki 14 ACG 921 plakalı otomobil Cumhuriyet Caddesi'ne gitmek üzere Şerefoğlu Sokağa girdi. Otomobiliyle ters yöne giren Yavuz U, sokak üzerinde karşıya koşarak geçmek isteyen 7 yaşındaki EE'ye çarptı. Çarpmanın etkisiyle küçük çocuk bacağından yaralandı. Araç sürücüsü durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerinde ilk müdahalesi yapılan 7 yaşındaki EE, sağlık ekiplerince İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu ünitesine kaldırıldı. Bacağından yaralanan EE'nin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Olayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı. Zonguldak'ın Alaplı ilçesi Çayköy'ünde Veysel Yolaç'a ait iki katlı binanın çatı katında henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Binanın çatı katı tamamen alevlere teslim oldu. Yangın sırasında evde bulunanlar tahliye edildi. Alevleri fark eden ev sakinleri durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Alaplı Belediyesi Müdürlüğü'ne bağlı itfaiye ekipleri yangını söndürdü. Yangın nedeniyle mahalleli sokağa döküldü. Olayda yaralı ve can kaybı bulunmazken yangın çatı katında hasara yol açtı.
Evin çatısı bayağı bir yanıyor.
Mas şey var, tüp var onlarda.
İtfaiye ekipleri olaya müdahale ediyor.
Bak bu tarafı söndürdüler de öbür taraf fazla yanıyor. Ehe. Bu tarafı söndürdüler de.
Bayağı uzun bir şey lan. Ben yarım saat geldim.
Hala yanıyor baksana ya.
İçeriden sıkmalar lazım ya. Evet.
Bak içeri girdi çocuk ama.